Hepinize merhaba arkadaşlar, umarım iyisiniz. Yeni videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videoda gideceğiz. Şu oyuna ben bir ad bulamadım ya. Neighbor from Hell. Cehennemden gelen komşu. Tamam mı? Adı bu. Neighbor from Hell. Sanıyorum evet. Adı bu. Neyse abi. Bu oyunu oynayacağız. Adını uzatmayalım. Tamam, uzatmayacağız. Hemen başlayalım oyunumuzu. Ara, yani bu oyunu iki bölümünü oynadık. Araya mafyanın şu save'ini e, geri döndürebildik. Mafyanın iki partında falan oynadık. Mafya bir bitti. Şimdi bu oyunu oynayalım, bir aralık verelim, böyle bir story mode oyunlar falan, öyle bir komik oyun oynayalım. Enerjimizi toplayalım. Yine de e, gideceğiz böyle güzel oyunlarımızın devamını oynayacağız. Abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Hemen başlayalım. Let's go. Evet arkadaşlar. Hoş geldiniz yeni bir bölüme. Şimdi oyunumuzu hemen e, başlayalım. İşte önce bir tur atalım böyle. Bakalım şu adam ne yapıyor. Önce meyve yiyor. Kitap okuyor, meyve yiyor. Sonra kek yemek için yani kek yapıyor. Ee, biz gelelim buraya. Buralarda bir şey yok. Bizim almamız için hiçbir şey yok. Tamam, gel buraya. Önce bunu al. Ondan sonra burada ne var onu al. Tamam abi, sen şimdi gel buraya. Bunu yap. Öyle değil mi la? Tamam, haydi. Gel buraya. Tamam aga, sen şimdi onu öyle yap. Efendime ne söyleyeyim. Tamam abi, sen buraya gel. Şimdi şeyleri yapacağız da ben bazılarını biliyorum, bazılarını bilmiyorum. Tamam mı? Mesela biz şimdi burada gel buraya. Burada şimdi sen bunu buna bir ekle falan. Ona eklemiyorsun. Da. Şimdi bunu bu birinci götüsü yere girdi. Çok güzel, on numara beş yıldız. Abi biz bu yapıştırıcıyı buna bir deneyelim. Glue değil mi bu? Evet, çok güzel. Ulan gel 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 gel. Of. Çok güzel oldu. Şimdi in aşağı. İn aşağı. Evet, çok güzel.
Gel buraya. Hayır. Olmadı ya. Çin ettik. Okey. Yine de başlayalım. O zaman ee, biz şey yapalım. Bunları böyle alalım. Bir daha deneyelim bakalım. Ne yapacağız? Ee, şimdi gel buraya. Bunu al. Bunu al. Bunu al. Tamam, gel buraya. Şimdi biz bir şeyler biliyoruz. Tamam mı? Bunu buraya yapa yapıştırdık. Ee, şunu şuraya arka arkaya sinirlendirmeyi yolunu bulacağız bir şekilde. Efendime söyleyeyim, yumurtayı al. Yumurtayı al buraya. Yapıştır. Anladım. Şimdi anladım. Oğlum gel aşağıya. Gel aşağı haydi. Gel buraya. Şimdi, şimdi burada saklan. Şimdi bizim çok az işimiz kaldı. Onu da yaptık. Sinirlenmesinde sinirleniyor. Şu anneannesinin üstünde, annesi mi anneannesi mi bilmiyorum ama bayağı şey. Burada nereye gidiyor? Dikkat etmemiz lazım. Çünkü dikkatsiz bir hareket yaptığımızda olmuyor. Şimdi gel. Bunların yüzde doksanı buraya eklenecek bence. Çünkü başka bir yer yok ki bunları ekleyelim. Hadi. Bunu havlusuna süreceğiz. Bunu buraya. Bunu buraya. Gel lan. Hayır, gel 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 gel. Bunu buraya.
Geç yukarı. Biz şimdi iki şey yapacağız. Evet. Gel buraya. Gel bunu al. Hadi koş. Birazcık koş. Orayı değil mi? Abi burayı görelim. Götüste yere diyor. Diyor. Değiyor. Yani insan götüste yere değer değil mi? altıdan dokuz tanenin altısını yapmışız. Birisi de bu, iki tane de bunlar. Bunlar ne yapacağım gerçekten bilmiyorum. Abi biz... o değil de ne lan? Biz ne yapacağız? Buralarda bir şey yok. Oğlum koş lan. Şimdi gir. Dolapta bekle. Oğlum geç lan. Ne yapıyorsun? Allah Allah. He, bizim bir şeyimiz kaldı. Şimdi bunu alıp direkt önce gelsin buraya. Duş almasını falan izleyelim. Ee, sonra gerisini hallederiz. Ederiz. Ne oldu? <laughs> Evet. Şimdi koş burayı. Oğlum çok şanslıyız. Çünkü hadi koş. Gel sen dolapta bekle. Bu arkadaşımız da sinirlenmesini izleyelim. Ne yaptık ki biz onun içine ne kat ne kattık biz lan? Evet, son, son otuz dakika iş topladım. Neyse. Aha, well done. Tamam, iyi. İkinci sezona geçtik de ikinci sezon nerede? İkinci sezonda oynayalım.
Evet, aynı. Yani bunun üçüncü sezonu falan sanıyorum şey. Aha. Şuraya bir kuş gelmiş. E, üçüncü kat falan burada var. Neyse. Biz şimdi bunu alalım. Buradan da bir şey alacağız yine de. Tamam. Gel buraya da bir bak. Ee, şimdi biz bunları ne yapacağız? Burada da bir şey var. Çok güzel. on numara beş yıldızlık planlama falan olacak da. Abi sen gel buraya. Babaannesinin şeyini yap. Resmini, resmini değil de ne derler buna? Onu yapıyor işte. Neyse. Biz şimdi abi buradan bir şey alacağız. Bunu alalım. Ee, bakayım bu. Evet. Çok güzel. Buraya bir şey daha ekleyeceğiz de. Ne ekleyeceğiz bilmiyorum ya. Abi in aşağı. İn aşağı geliyor. Şimdi sen gel bunu. Bur ay amına koyayım lan. Evet. Gel buraya. Bunu buraya sür. Bununla da bunu at. Koş gel bunun altına. Evet. Çok güzel. Şimdi resim yapmaya gidecek. Bu resim yapmak da bunu da alacak. Alacağız yani. Aldık da ne yapacağız bununla bilmiyorum açıkçası. Abi ben o kadar
Uh-uh. Uh-uh. Uh-uh.
Allah Allah. Ne yapacağız lan biz bunlarla? Gel buraya bunu yap.
Uh-uh. Uh-uh.
Abi bunu buraya yap. Git aşağı, git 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 git. Aşağı kadar gelmiyor değil mi?
Çok güzel. Sen şimdi gel bunu buraya. Bunu buraya. Çok güzel. Şimdi biz bunu, bu ne? A little spark and this some power will create blind flash. Ha, bunu da kameraya ekleyeceğiz. Anladım. Şimdi gel aşağıya. Çok güzel. Anladım. Hadi. Sen gel buraya. Bunu izle. Allah'ına koyayım. Götüne batırdık. <laughs> O da ondan. Sonunda ona ekledik. Şimdi orada orada hayır hayır. Ne oluyor lan? Şimdi babaannesinden biz aşağı kata gideceğiz. Şimdi iki iş mi kaldı? Biz neyi yapmadık ki? Ben onu anlamadım. Oğlum. Ben nasıl bir malım ya? Oğlum restart match restart haydi. Çok kötü başlandı. Şimdi biz alt katta yani rahatız. Çünkü buraya gelmiyor. Ee, burada da bir şey var mı yok mu bir kontrol edelim. Var mıydı? Vardı, bir şeyler vardı, aldık buradan. Bir de bunu alalım. Evet. Şimdi sen gel buraya. Hayır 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 hayır. Gel aşağı, gel aşağı. Evet. Şimdi gel buraya. Onu da al. Gel buraya. Bunu yap oraya. Bunu yap oraya. Şimdi güzel. Üstten sinirlene sinirlene aşağı geleceksin abicim.
Evet. Şimdi abi sen bununla bunu boz. Bununla onu. Onu al. Onunla da onu boz. Git fotoğrafını çek. Gel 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 gel. Bak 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 fotoğraf çekmeyi bak. Aha, al. Yarrağı yedi. Evet. Şimdi tane tane sinirlenmesini izleyeceğiz arkadaş. Evet, alt kata geliyor beyimiz. Şimdi burada göt üstte yere değecek. Ha, ah. Çok güzel. on numara beş yıldızlık bir hamle. Şimdi otur, götünü de iğneler battığına göre şimdi tezgahın bozulması lazım. Makine bozulacak. Al, a, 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 a. Evet. Şimdi gel babaanneni de bozalım da oyunumuz bitsin. Sonu yani, bundan sonra bitecek. Abi babaannesi gitti amına koyayım ya. Evet. doksan dört. Okey.